İntikam alma eşyaları en sevdiğim.
Bu bölümü
Osuruk bombası, göt kokusu salan şeker, kusmuk, hapşırtan zımbırtı.
Bu bölümü hazırlarken hep böyle aklıma eski bölümler geldi. İstiyorum. Daha önce hiç birisinden intikam almak istedim
Yine izlemiş. Oğlum
mi?
Hayır. Ha, bir kere istedim. Yani çok sinirlenmiştim. O sinir
şey vardı, osuruk balonu vardı. Onu böyle sandalyenin altına koyardık. Zort diye osururdu. İşte kusmuk kokusu, göt kokusu falan bunlar vardı. Bok tadında şeker vardı. Sonra kaşındıran toz vardı. Hapşırtan vardı. Bunlar yani. Daha üstüne bir şey çıktı mı bilmiyorum. Kaşıntı tozu, şaka yüzüğü.
öyle yani. Öyle önemli bir şey değil.
<laughs> Oğlum ne diyorsun?
Oo, çok istemişimdir.
Ha, mürekkep vardı, üstüne döküyordum böyle. Aa oluyordu, sonra uçuyordu o. Yok oluyordu.
Çünkü ikinci bir insanım. Ama hiç de kimseden intikam almadım. Ama hepsinin...
İstedi, aldım.
Nasıl hissettirdi?
İyi valla. <laughs> Yani kötü değil. Ama artık büyüdü. Bunu yaptığımda 18 yaşındaydım.
Ay elektrikli sakız vardı evet.
Peki
Şey çekince böyle çarpıyordu. Başka ne vardı lan hatırlayın bakayım.
şöyle derim, intikam soğuk yenen bir yemektir derim. Böyle birazcık bekleyin sonra alın intikam.
Evet. Tabii ki de doğru zamanı, doğru anı bekleyeceksin.
Ya sen ne kadar pislik bir insanmışsın ya.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Sıcak mı yenir, soğuk mu yenir bilmem yani. Hiç yenmese daha iyi yani. İçerisinde kin ve negatif duygular barındıran bir şey. Ben de çok eşelemek istemiyorum bu konuyu. Modumu düşürüyor yani.
Şunu da sorayım. İntikam alma yolunda Buğra'cığım her şey mübah mı?
Buraya bak oğlum, aslan gibi oldu çocuk ya.
Mübahtır.
Bak işte.
Değildir. Hayır canım.
Onda bir sınırı olmalı diyorsun.
Tabii tabii.
Ne ekersen onu biçersin.
Ha.
Yaşattığını yaşa. Bunlar benim felsefelerim.
Hı.
Atıyorum kalp kırdıysa kalbini kır. Malına zarar verdiyse malına zarar ver.
Kötülüğün sınırı yok ya. Psikolojide de şöyle bir şey var. Zimbardo'nun bir konuşması var bununla alakalı.
<laughs> Ya oğlum sen... Adam mezun olmayı mı bekledi oğlum bu kadar psikoloji hakkında konuşmak için ya? Öncesinde ben bir tane psikolojiyle ilgili bir yorum yaptığını hatırlamıyorum ama adam filozof felsefeye bağladı. Her yayında bir Instagram'ına giriyorum. Hayatta 4 şeyi düzeltmek gerek. 1, açık araya. 2. Ne oldu oğlum bir an? Yüklediler mi lan acaba?
İnsanlar eğer yapmış oldukları kötü şeylerden dolayı sorumlu tutulmayacağının garantisini alırlarsa o zaman yapacağı kötülükte de herhangi bir sınır tanımıyorlar.
Bugün Yarencim senin kalbini kırmış,
Şerefsizler.
Şerefsizler.
seninle dalga geçmiş,
<laughs> Ahlaksızlar.
Göt verenler.
yerin dibine sokmuş arkadaşlarından veya tanıdıklarından veya sevgilinden intikam almanı sağlayacak birbirinden farklı eşyalar deneyeceğiz.
O zaman bu akşam da sendeyim.
Vudu falan mı getireceksin?
Hayır.
Oha <laughs> budu.
Gerçekten enteresan şeyler gelecek. Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım.
Kokan tuz.
Bu amonyak bu.
Word. Smelling salts. Kokan tuzlar.
Elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi. Elime bir şey geldi.
Kötü bir şey deyip dur ya.
Kokla.
Mis gibi yere kokuyor.
Amonya inhalant, inhalant, diamonyak. Amonyak varsa ben yokum hocam.
Bu ürünün adı Smelling Salt, yani kokan tuz.
<laughs>
İçinde amonyak olan bir karışım.
Hayır. Ben de bunu yaptım zamanında. Yok abi, olmaz.
<laughs> Ne ya?
Bu iyi bir şey değil.
Ürünü, hayır, ürünü tam tersi.
Kokluyorsun, bayılıyorsun. Etermiş bu.
Ürünü kokladığında abi amonyak sayesinde uyarıcı etkisiyle burnu yakan bir his veriyor.
Evet.
Genellikle boks, hokey ve haltercilerin
Öncesinde koklatırlar ya böyle bir şey. Ne olursun bir an böyle amına korum lan gelini o işte.
darbe aldıklarında kullandığı bir kokuymuş.
Aa.
Bayılan insanların daha canlanmaları için
Ayıltır adam.
Tamam.
bu koku veriliyor imiş.
Çok güzel. Olursa hani öyle bir şey kullanırız.
Bunu şimdi deneyeceksin.
<laughs> Niye?
Aç, kokla yakından.
Burak pıs yapıyor.
Ablacığım tamam, çalkala çalkala.
Sensin abla be. Çalkala bir de. <laughs>
Abi şöyle yapıyorsun. Çalkala bir ufak. Yes. Aç 15 santim aşağıdan diye çek içine.
Bismillah.
<laughs> Harbiden ayıldı lan. Çok çok denemek istedim şu an.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Kokla.
Oha, kendime
Yeni bilgiler eklendi şu an.
geldim lan.
<laughs> Şimdi bir.
Hadi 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 hadi.
Oo hocam.
Orada.
Oo bayılacağım galiba. Gözlerim doldu.
Yeter, çok yaklaştım.
İşte ben bunu çok yaklaştırmıştım zamanında. O güne geri götürdü beni. Bayağı böyle burnu.
<laughs>
Yalnız bu iyiymiş ha.
Peçete ver Burak, burnumun içinde yakıyor. Yakmaya devam ediyor. <laughs> Burak.
Bunun içinde yok bir şey yok.
Allah kahretsin. Of. Bu ne, beynim açıldı ya. Geçmişime
Oğlum ben yayınlarda alayım lan bundan. Böyle delirdiğim zaman falan çakarım bir tane.
kadar açtı.
<laughs> Neden? Neden bu bölüm sadece bu soruyu soruyorum? Neden?
Ne oldu şu an?
Neye benziyor bunun kokusu ya?
Hoşuna gitti ha.
Şimdi anladım. Diye giriyor yani böyle.
Evet, hissediyorsun.
Evet, ben bunu sevdim. Bir dakika. Kendine gel Orhan. Yanlış şeyleri. Okey, al abi bunu sen benden en iyisi.
<laughs>
Oo, nasıl bir şey oğlum bu ya?
Oo.
Yani şuradan kokluyorum ve çarpıyor yani.
Evet.
Abi bu çok acayip bir şeymiş ya. Bütün şu sinüslerimde dolaştığını hissettim yani.
Evet. Evet.
Ağladım ya. Bu ne? Ne kadar güçlü bir kimyasal.
İstiyorum.
Evet.
Yandı ama böyle kimyasal bir yakma yani. Ay konuşamıyorum.
Benim çenem ölmüş müdür ya?
İnsanlara bir anlatabilir misin? Nasıl bir şey?
O ilk tepki. Yakınlaştırıyor, zoom in. Mal oluyorsun böyle.
Oluyorsun, evet.
Çok kötü. Çok ağır.
Puanlamamıza geçelim mi?
Ana. Islak osuruk. Kazı kazan. Anal kokusu. Ha, nasalmış. <laughs> Diyorum kullanılmış.
7.
İkincisi bu arada çok saçma. Bunun var ya bir tane var, sahibinden de satılıyor bir adam. Dayı.
7 puan var. Oğlum bu arada gerçekten canlandım bu arada.
Hatta 8 yani.
Bunu beğenmedim. 2.
Bu ne ya? Bu mahveder insanı. Tam böyle sekizlik bir intikam.
Gerçekten.
Var vallahi aklını alırsın yani.
9. Kafanı aşırı soğuk bir suya sokup çıkarttığını düşün. Buz gibi bir suya yani. Onun getirdiği bir şey olur ya. Bu böyle burundan içeri girdiğini hissettiğim, sanki kanallardan böyle dolaştığını hissettiğim ve sanki beyni böyle yapan bir şey.
Amonyak.
Hani birden seni çarpan bir şeymiş gibi.
Koklamak.
Yani çok güçlü bir şey.
Bunu ne yapacağım?
Alışveriş.
Mesela sen de
Aa, direkt amonyak çıktı amına koyayım. Bana bu şey lazım ya. Adı ne bu ürünün?
intikam almak istiyorum.
Mesela bilgisayarda çalışıyorsun.
Kokan tuz diye çıkmaz ya.
He şimdi
Alışverişi bile yok. Kokulu tuz, kokan tuz. Amonyak, amonyaklı tuz.
anladım.
Sen zaten ne oluyor falan diyene kadar ben kaçmış olacağım.
Hayır, Türkiye'de var mı diye baktım oğlum. Smelly salt falan gerek yok.
Anladın mı?
O belki ama yabancı.
İntikam. Geçiyoruz ikinci eşyamıza. Orhancığım, ikinci eşyamızı getirmeden önce eşya ile ilgili bir kullanılış videosu var.
Smelly salt.
Hemen onu bir izleyeceğiz.
Oha, oha çok kötü.
O ne la? Ha, bu şey. Bu çirkin bir şaka bu arada. Bunu Holmes'e paylaş, şöyle yapacağım.
Evet, gerçekçi bir maske ile
Bunu bana versen ablalarıma yapayım.
Bir bodycilerden isteriz.
Abi buradan bile kötü ya. Vay, küçükken çok severdim bunları.
Ya ben bunlar çok saçma ya.
bu.
Adam formülünü yolladı lan yapalım diye.
Bu öyle normal değil.
Silikon maske.
Çok klostrofobik bir şey bura.
Kızım maske.
Öf çok da kötü kokuyor plastik kokuyor. Sana takalım ben korkayım.
Hayır, sen de ama bir tak. Hayır, ben de takarım ama önce sen tak.
Bir şey olmaz, tak işte ya. Ya işte. Şimdi ayrıştırmayacağım, erkekle kadının farkı yani. <laughs> Biri aa diye oynuyor. Diğeri takmam diyor.
Takabiliyor muyuz? Evet.
Beyaz saçlı bir adam. Oha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Dur bakayım. Ne yapıyorsun oğlum?
Güzel maskeymiş.
Çok korkunç gözüküyorsun.
Yani.
Çok...
Çok mu? Ama dudaklarım falan oynamıyordur ya, zannetmiyorum. Ha?
Konuş bakayım biraz.
Dudaklarım falan, yani mimikler falan yoktur muhakkak.
<laughs> Çok iyi lan.
Oğlum senin kafa yapın çok iyi oturdu lan.
Oğlum ben kendimi çok daha kendim gibi hissediyorum ya.
Nasıl yani?
Sanırım kendimi birazcık kaptırdım. Çıkartamıyorum Burki.
Ay oha Gülce bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel oldu. <laughs>
Ya bir 2 saniye tut.
Olmaz bura, plastik koktum ya. Çok kötü.
Oğlum çok kötü lan. Gerçekten çok fena. Bir tane patlatırım kafana ha.
<laughs> Oğlum çok kötü gözükmüyor mu?
Yürü git. Yürü git. Sümsük.
Dedem.
Ay yavrum.
Buradan şey bu olsun giriş fotoğrafı. <laughs>
Ne oldu? Ah.
Konuş bakayım. Oha, çok gerçekçi oldu.
Merhaba.
Çok da rahatsız edici oldu biliyor musun?
Eşyası bu.
9.
9.
Mesela şey,
Mide bulandıran karışım. Bak bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar. Midesini bulandırıp ne yapacağım birinin amına koyayım? Kötülük lan bildiğin. Eşek şakası işte.
zehir mi getirdim Burak önüme ya?
Kimse içmeyecek bunu tabii.
Zehir.
Bu ne lan? Bu şey mi? Sürekli burnunu akıtıyor falan, öyle bir şey mi?
Değil.
Bu ne abi? Military Grade Patricant. Ne demek abi bu? Extreme Patricant?
Dur açma. Yani ne yapıyorsun sen? Neyle uğraştığının farkında mısın acaba, hemen açıyorsun?
Ne demek ya?
Bu ürün çevresindeki herkesin midesini bulandıracak
Neydi? Burnunu tıkıyor.
Aa, içmiyorsun.
kadar rahatsız edici bir koku taşıyor.
Yok.
Yok abi, ben o kokuyu bir kere Strom Stringer'de aldım. Daha da açmam. Bu Strom Stringer özü mü?
Tescilli formülü o kadar güçlüymüş ki askeri bir düzeyde kullanılabileceğini de iddia ediyorlarmış.
Yapma.
Üzerine zaten military olarak da yazıyor.
Yok, bunu açmayalım o zaman.
Açacağız.
Hayır abi, niye açalım bunu o zaman? Ya askeri düzeyde kullanılıyor diyorsun. Kesinlikle açılmaması lazımdır diyorsun. Sonrasında da diyorsun ki açalım bunu.
Ay.
Böyle bir mantıksızlık olur mu? Açmıyorum.
Ya bir sakin ol ya.
Aa sen ya nasıl sakin olayım?
Ya sen oğlum.
Ben kendi kendime bu hale geldim. Yani beni bu hale getirip bir de bana sakin ol diyorsun ya.
Şöyle düşün. Şimdi kapağını açıp önce bir deneyelim. Sonrasında bunu nasıl kullanabiliriz? Nasıl bununla bir intikam alınabilir? Onu birazcık konuşacağız.
Gel yanıma, kapağını açıp deneyelim Burak.
Yaren hayır. Tepki veren ben miyim?
Hayır. Beraber verelim.
O zaman intikam mı bu?
Evet.
Tamam, intikam almamı istiyorsan sen bana böcek yedirdin mi?
Evet.
Strom Stringer koklattın mı, yedirdin mi?
Anladım. Sıçtık abi. <laughs> Evet.
Ha? O zaman ben de senden intikam alıyorum.
Ay ne yapıyorsun oğlum salak. O yanlışlıkla açılacak mı açılacak var ya.
Aha açtı.
Öf, bu ne ya?
Onu da kokla.
Tamam yok kokusu gel.
Onu da kokla.
Bu ne Burak? Ekşimiş, bozulmuş bir şey gibi kokuyor.
Biraz aç. Koklayıp kapat hemen yani o kadar.
Oo, köpürüyor. Ne abi bu? Kahve kokusu.
Köpürmüyor da şey asidik bir şey olduğu için gaz bırakıyor. Kapat abi şu an. Kapat şu an, odaya yayıldı Orhan, kapat şu an.
Wow, dik dik fondiple.
Bu ne lan?
<laughs> Ya seviyorum adamı ya.
Ama
Hiç affetmiyor ha.
Wow, bir şey kokuyor. <laughs> Bir saniye. Wow. Bir saniye. Oho, hocam. Aa, kötü bir şey kokuyor.
Ne oldu?
Ay.
Ne?
Ay çok kötü bir saniye.
Şey değil ama böyle kimyasal.
Ay. <laughs> Çok kötü.
Yaren!
Yapamayacağız. Bölüme burada devam edelim.
<laughs> Çok kötü.
Buraya geldi.
Aç aç kapıyı aç abi, boş ver şimdi bölümü falan ya. Aç aç. Yaptın ya, nereden buldun ya? Son bu kalmıştı. Bir bulamadım, bu kalmıştı. Çok kötü.
Bizim çok pis bir koku ya. Çok böyle katmanlı bir koku yani. Beynime böyle ekselere olarak <laughs> ya.
Allah'tan burnum tıkalı var, hiçbir şey almıyorum ya.
Öf, nasıl biliyor musun? Bozuk bütün sebzeler, yumurta, brokoli, bozulmuş her şey bunda.
Ya.
Bok
ne acayip bir şeymiş ya.
Kokuyor şu an. O da bayağı kokuyor arkadaşlar hakikaten.
Açayım
Ben böyle şeyleri çok merak ediyorum oğlum. Tukan abi nasıl merak etmeyin. Harbi merak ediyorum. Şu an şurada olsa koklarım yani.
Hayır hayır hayır, daha, hayır, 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 daha burada çekim yapacağız.
mı biraz daha?
Dur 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 dur. Ya yapma. Oğlum niye bir şey yapıyorsun?
Ama mide bulandırmıyor. Sadece kötü kokuyor yani.
Yani kötü bir kokusu var evet. Sinen kötü bir kokusu var.
Ya o zaman.
Başımı da ağrıttı biraz.
Geçmeyen.
Çok sakat abi, hadi
Çak
Çok sert, garip bir
bunu.
amonyak bir tane.
kokusu var ya.
Abi ya resmen
Orhan bu arada bir canlandın değil mi? Bir şey de yaptı yani.
Yok abi bununla hakikaten intikam alınır ya.
Oo.
Bununla büyük kötülükler yapılır. Büyük günahlar işlenir bununla.
Gerçekten de intikam için kullanır mıydın? Mesela bilebilirsin. Hayır.
Aynen.
Ben kusturacak sandım, kusturmadı ya.
Eşyasına kaç puan veriyorsun abi?
Abi 6.
Yani daha etkili yollar var bence.
Bir profesyonel konuşuyor şu anda.
<laughs> 5.
İçer ya.
5.
Ama
5.
Tamam.
Nereden aldın?
Bu ne oğlum? 3'ü de 27 gidiyor. Aa en güzeli. Islak göt kok... Pardon, ıslak osuruk.
Amazon'dan aldık.
Birkaç kapanmamış hesabım vardı da.
Bunu ağzına sıkacağım birini. Pırt kokusu.
O ne ya? Kaşıntı şeyim, osuruk bombası mı? Öf, wet fart.
Hepimizin de yakından tanıdığı bir şaka eşyası bu.
Abi yine mi bir şey koklayacağız? Niye böyle koydun da gittin?
fart. Bırak kusarım.
Günce abartma.
Zaten öğürüyorum. Açım kusarım. Ben buna tepki vermiyorum.
Abartma. Bir sakin olur musun? Elimizdekine Türkçesini söyler misin?
<laughs> Burak'a bak. Bir sakin olur musun?
Şeyi.
Evet. Bu genelde herkesin aslında yaptığı
Osuruk ya.
Bir de wet farts yani.
osuruk kokusu. Evet, yani ıslak. <laughs> Yani osuruyorsun bir ara fışk diye kaçmış. Altına da yapmışsın tarzında. Bu da hayır, sakın sakın. Buğra burada sakın yapma, dışarıda çekiyoruz.
Bas bas bas.
Dur lütfen. Hayır sakın Orhan sakın. Vallahi duramayız.
Niye?
Ve
O zaman elime verme böyle şeyler.
Orhan sakın lütfen. Sakin ol ve yere bırak.
Vallahi elime vermeyecek. 3, 2,
Sakin ol ve yere bırak.
Sık elini.
Sakın yapma.
1. <laughs> Okey.
Manyak mısın? Bu sene bir de dışarıda deneyeceğiz. Ben
Bunu sen tek başına dışarıda dene.
Yaren.
Burak.
Hadi gidelim.
Neden buradayım suratı? Yani bazen diyorum ki neden ya?
Yaşasın tepki koleksiyonu.
1, 2,
Ya.
Güzel kokuyor bence.
Ne yaptın şu anda?
<laughs> Üstüme gelse kaçtım.
Bize doğru yapma.
<laughs>
No! Hayır!
Dur oğlum, arkan dönük bana. Heh. Niye o kadar sıktın?
Oha. <laughs> Sıçtı.
Abi bak ne yapıyorsun? Fıs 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 yap, hemen şöyle kokla.
Çok kötü ya. Oğlum nasıl yapmışlar bunu bu kadar aynı olacak şekilde?
Çok kötü. Neyle aynı?
Yani herhangi bir insan bok kokusuyla aynı.
<laughs>
Öf! Öf bırak.
Öldürdün. Toprağı öldürdün kız.
Köpek boku koktu.
Oo çok kötü.
Burak. Elime geldi galiba.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Burak elime geldi Burak.
Bana gelme. Hayır hayır, bana gelme.
Ne oldu?
Kokla elime mi gelmiş?
Evet.
Abi iğrenç. Şey öf.
Nereye
Ya bu ne ya? Abi şey gibi kokuyor bu.
Nereye gidiyorsun?
Böyle hani umumi yerlerde ne yapıyorsun?
Dinliyorum.
Umumi yerlerde böyle tuvalette böyle mesela şey sıcaktan böyle koku kalır ya, iğrenç pis kokar, sinekler uçar etrafında.
Abi neden ya? Gel.
Kokusun.
Şu an.
Aman da burçak tarla. Güzel ama bak.
Keyfime
Ben bunları
Mahcup etmek için insanları.
Kazı kazan ne alaka?
Yani efektif 7 puan. Alıp özünü
Sahte kazı kazan.
Bu ne? Milyoner Jackpot. Top 10 prices for 1 million.
Kazı kazan.
Evet, kazı kazan aslında. Ama normal bir kazı kazan değil tabi. Fake bir kazı kazan
Ha, eşek şakası işte. 1 milyon dolar, 500 bin dolar bir şeyler çıkıyor. Sen de mal gibi seviniyorsun. Bu mu hikaye?
abi.
Fake.
Mesela birisinden intikam almanın belki de en kötü yollarından bir tanesi o kişiye büyük umutlar verip sonra umutlarını yok etmek. Bunda da
Bu şey yani muhakkak kazanıyorsun.
Evet. Kazı kazancı gelir. Efendim işte ister misiniz işte siz milyoner olacaksınız falan. Kazırsın, kazırsın, kazırsın. Hiçbir şey çıkmaz. Bunda ne oluyor sence?
Çıkıyor.
Ama gerçek mi?
Hayır.
Ama o anlık sevincini düşün.
Peki.
Yani milli piyango bileti düşün. Bu karışık yani. Milli piyango fake hazırlamışsın. Alttakileri kazıyorsun. Onlar senin rakamların.
Alttakiler.
Evet, üst tarafta da prize var. Eğer alttakilerden herhangi bir sayı üste çıkarsa onu kazandın demektir.
Bayağı iyiymiş. O zaman
Daha önce hiç kazandın mı abi? Hiç milli piyango falan yok. Babam beşli tutturmuştu iki defa. Lotoda. İki defa beşli tutturdu. Hala altıncıyı tutturacağına inanıyor. 20 sene geçti.
Kazıyorum. Oha, bayağı barkodlu barkodlu falan bayağı uğraşmışlar bunun için.
Evet. Nereden anlıyorum kazandığımı?
Bu kazan numaralardan varsa ve altında rakam varsa onu kazandın demektir. 4 var mı? Yok. 28 Var.
Var.
Oo Orhan!
<laughs> Sevindi oğlum.
Orhan 1 milyon dolar mı kazandın Orhan? Orhan 1 milyon dolar mı kazandın? <laughs> Gerçekten onda gidiyormuş. 28.
O da yok. 27 var, 29 var. Ha 28 var, 1 milyon.
Oha!
1 milyon kazandım.
Bu şey ya, bu sinek, bu zaten Türkiye'de işlemez bu.
İntikam alma.
Gerçekten
Bunu Türkiye'de yapacaksın kardeş. Bunlar dediği gibi milli piyangosu olur artık bir şey, lotosu, totosu bir şeyini yapacaksın. Öyle yapıştıracaksın. Ödül 1 milyon dolar ise en az 2 milyon.